Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rafet. Tomb Raider serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Sam'i kurtarmaya çalışıyorduk halen daha. En son burada kalmıştık. Bir kamp bulmuştuk. Şimdi hala Sam'i arıyoruz. Ne oluyor ya? Oy. Ne oluyoruz? Bu arada arkadaşlar en son yüklediğim 1 saatlik 1 saat 3 dakika 3 saniyelik ki şey videomda tüfek kullanırken mesela, okey tamam. Yok bu değil, özür dilerim. Şu. En son 1 saatlik Tomb Raider serimde, yani videomda hiç görüntüleme almamış. Ben çok kırıldım. Yani ayıp ya. Aha.
Stay away from me!
Uzak durun lan.
Come with us. We won't hurt you.
Stay back! Sam! Run!
Kaç kaç kaç. E ben neyse şimdi. Ya. İyi Allah'tan ki bol bol şeyimiz var. Lan. Al yan. Sen de yan. Sen de yan. Sen yan sen. Neredesin? Oha. Ay! Ah. Öteki nerede? Lan senin. Nerede o? Aha. Ya sizin Allah. Allah sizin cezanızı versin. Şerefsizler. Lan! Lan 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 oha! Yuh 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 yuh. Hayvan herif. Al. Geber. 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 Sen de geber. Geber. Öl. Yan. Yan. Lan. Oha. Al. Bir dakika, o niye yaydan oka geçti? Şeyden o silaha niye geçti? Ben onu anlamadım. Ya sizin ben. Çıkın lan.
Hah. Bir sen yan. Öteki nerede ha? Sen de çık. Yan. Lan senin ben. Çık lan. Oğlum çık lan, çık. Çık. Ha. Geber. Şerefsiz. İtler. Şunları şey yapalım. Ya yine kim sıkıyor? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha ha? Al. Çık lan. Ha yan. Çık. Yan. Yan geber. Yan. Neyse. Silah geliştirme mümkün. Tamam. Ne oluyor şimdi? Neredeyiz? <gasps> Oha. Sakın. Ay. Dur, kaç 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 kaç. Lan. Öldüm zaten şerefsiz. Geç geç. Geç. Koş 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 koş. Hayır. Lan! Senin Allah cezanı versin. Buradan çıkmalıyım. Görüşürüz oğlum. Abi ne yapacağım? Şerefsiz patlatacak beni. Ulan şu yuh hayvan herif. Atla! Gelin lan buraya. Ha, al al. Al vur. Vur. Ha lan! Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Ha geber. Oha lan, adam bakta kaldı çüş.
She's got a grenade launcher! Take her out before she gets too close!
Nereye bomba atacağız abi? Ya senin hayvan!
Ne oldu?
You're not stopping me!
Öldü mü? Oh, çok iyi. Çok iyi oldu, tamam. Güzel. O bomba çok işe yaradı. Hadi.
Lara! Lara, climb over! Come on!
Tamam hadi.
Head for Roth. I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me.
Geleceğim geleceğim, merak etme, sen git.
Go!
Git sen hadi. Hazır kurtuldun. Kaç sen. Biz geleceğiz. Yani biz dedim, Lara ile ikimiz. Solla yere esir kampından kaç. Şey gitsin. Sam gitsin. Sam'a bir şey olmasın da Sam. Sam'e bir şey olmasın. Biz geliriz ya. Lan. Lara şey. Ha, E'ymiş pardon. Hayır. Allah cezanı versin. Köpek. İt. Oğlum ben burada kalmam. Ben burada kalmam. Beni durduramazsınız. Beni öldü bilirsiniz ama aslında siz ölürsünüz.
Oh no. I've got to stop them from getting on that helicopter.
Aha. Koş koş. İş yaramız var. Allah seni kahretsin. Kendi adamını öldürdü. Koş koş koş. Koş koş koş. Allah belanı. Yuh. Lan bırak lan. Bırak lan beni. Defol. Ha. Defol git. Rahat bırak beni. Hayır hayır. Ha. Lan. Matias Allah seni kahretsin. Şerefsiz. Yuh. Lan. İş eyvah.
We're taking fire. Everybody higher ground.
Wait! The storms! It's too dangerous!
Lan nereye nereye nereye?
Damn it!
Çık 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 çık. Çabuk çabuk çabuk. Nereden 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 ha? Ha. Koş. Hayır hayır. Ha evet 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 evet. Çık yürü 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 yürü.
Ha. Hadi. Oy. Aman. Lan! Aman aman aman. Abi şuna bak, nereler yıkıldı ya. Zıpla çabuk. Çık. Şuna aşağıya bak, aşağıya. Çabuk çık, çabuk. Atla. Heh. Oy son anda. Ha. Of. Üste üste üste. Lan. Ha. Çabuk çabuk çabuk. Yukarıya yukarıya. Ha. Lan lan lan. Ha. Çık tepeye çık. Yürü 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 yürü. Ha.
Roth!
Haydi.
Roth! Where are you?
I'm here, girl. Come on, jump! You can do it!
Yaklaş az daha. Az daha yaklaş. Hayır. Koş koş koş. Atla. Ha, son anda. Son anda. Tut. Yukarı çek. Çek lan çek. Ay çok şükür.
Roth! We have to land! We have to land or the storms are going to crash us! We can't leave!
Allah kahretsin. Sam'ı da alamadık.
We can't leave them behind.
We have to land!
No way! Not in this weather!
We can't leave them behind!
I barely made it here in one piece!
Lan.
Do it!
Ha.
She'll pull apart!
Yapacaksın.
Fuck! You're crazy!
Here it comes!
Eyvah, Allah kahretsin. Adam gitti.
Lara! Lara!
Lara'ya ne oldu? Sam'i alamadık.
Suni teneffüs yapacaksın, yapacak bir şey yok. Of. Hadi.
Come on!
Ha.
Come on! Ah!
Of.
It's them.
Lan. Aha. Lan. Şerefsiz. Hayır. Hayır. Kendini Lara için feda etti.
Roth! Roth! I can't do this without you.
I'm sorry, Lara. I'm sorry. You can do this. You're a Croft.
Yapma. Bana bunu yapma. Hayır. Şerefsiz Matias.
No.
Aha geldiler.
No.
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
That's not fair, Reyes.
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth.
Bence de.
I don't know what we're gonna do without him.
Let's just find someplace safe and make preparations.
Çok iyi adamdı ya.
Died as a warrior. We'll send him on as one.
Roth'a üzüldüm ya. Roth çok iyi adamdı.
That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up.
It's worth a shot.
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Something? Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here.
Ya siz ne saçmalıyorsunuz ya? Roth ölmüş.
I'm fixing that boat and we're leaving.
Bahsettiğiniz şeye bakın.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
I can't leave him yet. I need time.
Sam.
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
Sağ ol. Çok iyi arkadaş ya. Sam.
Keep us close.
Mermi yok içinde ama. Ne kadar zor bir şey ya.
Roth, what am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
No one leaves. The storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. A hidden river entrance. <sighs> The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
Bot.
Jonah! Reyes! Damn it. <sighs> I should have gone with them.
Yalnızlık vakti. Arkadaşlar. Şimdi Şuradan şey yapacağız.
Tears won't bring me back, girl.
Silahlarımı geliştireyim.
That's what Roth would have said. I just can't believe he's gone. No more stories about my parents.
Tamam, küçük tabancayı şey yapalım.
No more mountain climbs.
Varsa eğer.
God, I wish they killed me instead. But they didn't.
Arkadaşlar şimdi Roth öldü. Benim de söyleyeceğim bir şey yok yani açıkçası. Yani Roth'un ölmesine çok üzüldüm. Roth gerçekten çok iyi adamdı. Lara'nın da en az Sam kadar sevdiği bir yol arkadaşı, yoldaşlardan birisiydi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Roth Lara için kendini feda etti. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.